Allah korusun. Çok önemli ve çok çok böyle sarsıldım yani şu anda o cümle, Allah korusun abla, gerçekten Allah korusun tüm insanları.
Amin. Amin. Ya Ali, bir toprağı değil dünyayı fethetmek, bir kişi bir, bir kişinin kalbini İslam'la fethetmekten daha şey değildir. Yani aynen.
İnsanlığın beklediği ilimler ve insanlığın kurtuluşu bunlar. Hazreti o kadar güzel şeyler söylemiş ki bendeniz de acizane sizler için Hazretin kitaplarından e, bir derleme yaptım. Aslında sadece bunu konuşsak, yani sadece bu bahsi konuşsak belki yüz e, madde söyleyeceğim. Belki iki yüz madde söyleyeceğim ama ben size hani özetin özeti bir şeyler e, yapmaya çalıştım acizane. Şimdi Hazret demiş ki ablacığım ben her maddeyi söyleyeyim, sonra siz e, de bir şeyler buyurun üstüne, sonra bir sonraki maddeye geçelim, daha iyi olur.
Tamam.
Şimdi Hazret mesela buyurmuş ki bir, fikir aklın sıfatıdır.
Hı.
Bu manada bilinmeyenin anlaşılması ve bilinen işlerin düzenlenmesi için iyi fikir sahibi olmak lazımdır. İyi fikirden murat insanın her an, her daim kendini zorlayarak dahi olsa rahmani düşüncelere sahip olmasıdır ve rahmani düşüncelerden asla ayrılmamasıdır diyor İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Buyurun ablacığım.
Şimdi hemen İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerine kişisel gelişim rehberi olarak ismini değiştirip de eğer ki olumlu bak şimdi, ha, şimdi olumlu telkinlerle dönüşüm adı altında şöyle bir şey yapsak, tamam mı?
Tabii aynen, zaten aklıma o geldi.
Çünkü yani insanlar tamamen gerçekten etiketler insanları çok yanıltabiliyor. Yani şimdi normalde baktığında bir arif, arifi billah dediğin kişi psikiyatristin önde giden vasıflarına sahip.
Maalesef.
Çünkü normalde o hani bir psikiyatrist aslında gibi karşısındaki kişinin hem ruh halini görüyor hem de onun hani esması üzerinden asli varlığını e, görebiliyor, mertebesini görebiliyor.
Hı hı.
Çünkü arifler hani Kur'an'da da Araf suresinde de bundan bahsedilir ya. Yani o onun seviyesini, bilinç mertebesini görüyor ve ona göre de ilaç veriyor.
Hı hı.
Manevi ilaç, e, maddi ilaç, yani özellikle manevi reçetesini veriyor.
Evet.
Çünkü o manevi reçete maddi e, e, bedensel varlığına tezahür edecek. Şimdi burada anlattığı şey bu. Hani buna İngilizce'de şey diyorlar işte positive affirmations, yani pozitif düşünce ve pozitif telkinler. Burada anlattığı şey, diyor ki senin fikrin aklını düzenler. Bu şey gibidir. Sen şimdi mesela, şimdi beyin bak nasıl çalışır biliyor musun? Şimdi normalde e, yeni bir akım var. Yani yeni bir e, bilimsel bir açılım var. Şöyle ki biz bu konuları daha uzun konuşacağız. Onun için vakitle şey yapma kendine. Bu önemli bir mesele. İnsanlık için çok önemli bir mesele bu.
Hı hı.
Hatta tam daha da geniş geniş konuşalım. Yani e, Ömer, yani bir programa sığmadı.
Tabii ki. Eyvallah.
İnsanlığın en büyük sıkıntısı şu anda depresyon, posttravmatik, e, işte yani e, hep hep travmatik e, şeyler yaşıyor insanlık. Yani bu koronavirüs Dolayısıyla bu çok önemli.
Maalesef.
Şimdi burada e, diyor ki, şimdi biz diyor üzüldü, biz diyor üzülünce midemiz ağrır zannediyoruz diyor. Şimdi bazı bilim adamları diyor ki hayır diyor, midemiz ağrıdığı için biz üzülüyoruz diyor. Bak şimdi şu anda geldikleri yer hani baş son sonda baş, o kadar iç içe girdi ki bilim. O yüzden mesela çok basit bir örnek. Şimdi sen beyin, şimdi üzgünken beyin suratı böyle olur ya insanın. Şimdi sen Peygamberimiz diyor ki gülümsemek sadakadır diyor aleyhissalatü vesselam.
Hı hı.
Bak gülümsediğin an itibariyle beynin diyor ki bir dakika ya sen şu anda üzgün değil miydin?
Evet.
Niye gülümsüyorsun? Demek ki sen iyisin diyor. Ve seni iyi ol, seni iyi hissettirmeye başlıyor. Seni iyi gören de aynı nöronları olduğu için karşından sana birisi gülümsediğinde karşı taraf direkt ne yapar?
Hı hı.
O da gülümser. Sen mutluluğu bulaştırıyorsun bak. Bak direkt bak yaptığın bir tek hareketle. Hazret bunu anlatıyor işte.
Hı hı.
Fikir aklı etkiler. Yani Muhittin Arabi Hazretleri ne der? Hayallerini de ele al. Hayallerinde sakın negatif bir şey olmasın. Çünkü hayal senin bilinçaltın. Sen o hayali düzeltmezsen, şunun boğazını sıkayım diye hayallersen, hayal edersen bilinçaltında kalıyor.
Evet.
Dolayısıyla ne olacak? İşte ahiret boyutunda bilinçaltın canlandığında sen kendi kendin boğazını sıkacaksın. Onun için çok önemli. Biz aklımızı terbiye etmek istiyorsak fikirle terbiye edeceğiz.
Allah korusun. Allah korusun. Çok önemli ve çok çok böyle sarsıldım yani şu anda o cümle, Allah korusun abla, gerçekten Allah korusun tüm insanlığı.
Amin. Amin. Evet.
Bölmedim inşallah, heyecanlandım da o cümle çok ağır geldi de.
Hayır hayır böyle.
O cümle çok ağır geldi.
Yok çok acayip. Şimdi bak bu çok acayip bir bilgi. Şimdi ahiretten cehenneme e, biliyorsun e, ne diyor Muhittin Arabi? Ne, ne diyor Hazretler? Cehennem boş bir yer. Sen kendi ateşini kendin götüreceksin.
Evet.
Behlül Hazretleri'nin falan da hani bu konuşmaların içinde yanılmıyorsam onun da söz, sözlerinden birisidir. Çünkü şöyle bak. Şimdi biz buradayken bilincimizi terbiye ediyoruz. Yani İslamiyet'in yaptığı en önemli şey bu. Şimdi sen üzülüyorsun, İslamiyet diyor ki üzülme, Allah seninle. Bak şimdi. Kur'an diyor ki üzülüyorsun, üzülme.
Hı hı.
Şer görüyorsun, şer, şer, şer diye düşünme. Her şerde bir hayır vardır. Ah bu zor diyorsun, diyor ki hayır, her zorlukta kolaylık vardır. Bak görüyor musun? Benim asla düşmeme izin vermiyor Kur'an. Dolayısıyla beni ne yapıyor? Duygu halimi düzenliyor. Şimdi duygu halimi düzenleyen bir kitap, düşünce halimi düzenler. Düşünce halimi düzen, düzenleyen bir kitap. Davranış halimi düzenler. O davranış halimi düzenlerse kaderimi düzenler.
Aynen öyle.
Dolayısıyla burada ben fark etsem de etmesem de bilinçaltımda izlediklerim, yedik, yani konuştuklarım, duyduklarım, her neyse bu bilinçaltıma düşünsene dört milyar bit bilgi anında ben ben daha bin tanesinin, iki bin tanesinin e, farkındalıkla bilincimde farkında bile değilken dört milyar bilgi içeri giriyor.
Aynen öyle.
Bit bilgi içeri giriyor. Dolayısıyla o bilginin ne olduğunu bilmiyorum ben ama o benim bilinçaltımda uyuyor. Ama ahiret boyutunda bilinçaltının üzerindeki perde kalktığında her şey artık Düşüncelerin hepsi suret bulduğunda.
Hı hı.
Çünkü Yasin okuyorsun suret buluyor. Değil mi? Sen görmüyorsun şu an ama buluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam neydi Hazreti Ayşe'ye tükür demedi mi? Sözü ne oldu? Ete döndü, doğru mu? Şu anda bizim yaptığımız her şey de surete dönüşüyor. Fakat biz görmüyoruz. Ahiret boyutuna geçtiğimizde yaptığımız her şeyin, düşündüğümüz her şeyin tak diye suretlenmiş hali bizim cehennemimiz.
Hı hı.
Akrepler, yılanlar bunlar yani. Kendi ürettiklerimiz. Onun için terbiye edilmemiş bir bilinçle gidersen yaratımın da orada hiçbir e, erteleme süreci olmayan bir yer orası. Bak burada erteleme verildi bize. Burada bize tövbe etme şansı verildi. Mühlet verildi bize.
Hı hı.
Nasıl şeytana verildi, bize de verildi. Allah tövbe edelim diye bekliyor bizi, değil mi? Melekler yazdırmıyor Allah bize.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden şimdi öyle bir yere gidiyorsun ki terbiye edilmemiş bir bilinç, hiçbir şekilde bir kapağı örtüsü yok.
Evet.
Hiçbir şekilde bir mühlet merhameti yok.
Allah korusun.
Tak diye açılıyor. Sende ne varsa hepsi canlanıyor. E işte senin canavarın bunlar. Sana, sana sen yetersin zaten. Değil mi? Ee, o, o yüzden de işte burada nasıl terbiye ediyor aklını? Doğru fikirler, güzel fikirler düşünerek. Esma-i Hüsna niye güzel? Yani aslında orada iyi fikir demek.
<clears throat>
Allah mesela estetik çok, bak şimdi kozmetik kelimesi kozmos kelimesiyle aynı kökten gelir. Kozmos. Yani şu içinde bulunduğumuz alem, kozmos diyoruz ya biz ona. Bizi güzelleştirmek için var. Ya hani ahlak değil mi? Muhammedi ahlak.
Elhamdülillah.
İşte dolayısıyla biz burada eğer ki e, biz burada e, Esma-i Hüsna'nın fonksiyonu nedir? Şimdi Allah mesela kelimeleri bak seyyiat, çirkin demek. Hani kötüden ziyade çirkin.
Hı hı.
Bak, güzel çirkin. Hani biz çocuklarımızla konuşurken iyi kötüden ziyade şey deriz ya. Güzel çirkin. Bak Allah'ımız da bunu söylüyor. İyi bir şeye güzel diyor. Kötü bir davranışa da çirkin diyor bak. Estetik duygusuyla. Çünkü burası kozmos. Kozmetik yani. Güzelleşme alemi. O yüzden de ya aynen öyle.
Çok güzel.
O yüzden de işte fikrin çirkinse aklın da çirkinleşir. O yüzden diyor ki Hazret bak burada resmen bu şu anda dünyanın en önemli işte N L P uzmanlarının, nörologlarının verdiği bilgi. Abi ne diyor?
Asırlar önce söylemiş.
Fikir güzelleşir. Ya işte tabii ki muhteşem. Harika.
Asırlar önce söylemiş. Bir de siz e, anlatırken ablacığım aklıma şu ayeti kerime geldi.
Aynen.
Hani insana sorgulayıcı olarak kendi nefsi mi, kendi vicdanı mı yeter diye bir ayet var galiba, değil mi?
Aynısını söyleyecektim biliyor musun ayeti?
Ya da kendi bilinci yetti mi? Böyle bir ayet-i kerime de var zaten.
İnanır mısın? İnanır mısın söylerken bu ayeti söyleyecektim dedim şimdi çok girmiş olacağım dedim. Aynen öyle.
Estağfurullah.
İnsana hesap, hesabı tutan olarak yani sorgulayıcı olarak kendi nefsi yeter.
Estağfurullah. Evet, evet.
Çünkü insan temelde bak Ömer, insan temelde yanlış yaptığını bilir. Kaçmak için nefsi ona bahane üretir. Ama her insan aslında yanlış yaptığını bilir. Sadece kendi kendini kandırır.
Yani kendi kendini kandırır.
Evet.
Evet.
Zaten evliyalar, alimler zaten o yüzden ablacığım şunu buyurmuşlar. Sizin dediğiniz şey çok doğru. Hani insanların, başka insanların seni aldatması e, şu açıdan mühim değildir. Sen hani onu fark edersin, bir daha aldanmamaya çalışırsın ama aldanmaların en ağırı derler. Kişioğlunun kendi kendine, kişioğlunun yani benliğin kendi kendini aldatmasıdır derler.
Ya.
O yüzden çok önemli. Bir de hani gerçekten ben bu birinci maddeyi böyle arz edince kardeşlere ve zat halinize söyleyince ben sizin bunları buyuracağınızı azdan çoktan tahmin ettim. Ya çünkü şöyle hani yani kitaplarınızla örtüşüyor, sözlerinizle örtüşüyor. Bir bir de gerçekten hani İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'ni şöyle deseydik millete yutturabilir miydik abla? Yani gerçekten hani bu yutturma kelimesi e, derdimi anlatmak için söylenmiş bir kelime.
Tabii tabii anlıyorum. Ha?
Şöyle biz desek ki İsmail Hakkı e, Bursevi soyadlı, Bursevi de soyadıymış. Günümüzde yaşayan bir psikolog böyle dedi desek ya, yadsınmaz değil mi bu yani hani gerçekten?
Tabii. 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 Tabii.
Çünkü aklıma hakikaten o geldi yani.
Tabii. Yani söylediği şey şu anda bak şimdi yaz positive affirmation yaz, dünyanın en önemli bilim insanlarının, işte nörologlarının vesaire herkesin paylaştığı şeyler bunlar. Yani bunları söylemişler.
Evet.
Kim zaten Kur'an bunu söylüyor. Zaten Kur'an bu konuda sürekli teşvik halinde. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bütün bu hazretler bunu söylüyorlar ama şu, o kadar aslında yani nasıl diyeyim diyorum ya, isimli, bak onun ismini al oradan koy kendin yazmış gibi, ciddi söylüyorum bunu yapan insanlar da var yani yurt dışında bizden daha iyi, daha vakıflar bu hazretlere.
Evet.
İnan ki e, sen dersin ki ay dersin zaten ben bu kalıbı kırmak derdindeyim.
Evet.
Yani bak tabii ki tabii o, o, o bak şimdi, şimdi din diyorsun ya, din deyince bir kalıp var ve direkt bilinçaltının nasıl çalıştığını bildiğin zaman şimdi kavramların içini, şimdi bak insanların yaptığı en bu hani şeytani boyuttaki yapılan en önemli şey şudur.
Ne güzel söyledi deriz bir de hatta belki değil mi? Yani yabancıdan geliyor ya bir de maalesef hani. Hı hı.
Kavramların içini boşaltırsın.
Boşalt. Evet.
Boşaltırsın ve başka kavram, başka içerikle doldurursun onu. Dolayısıyla sen din deyince, ben din deyince biz birbirimizi anlıyoruz ama şimdi başka bir kardeşimiz din deyince aynı şeyi anlamıyor. Çünkü onun kafasında, onun kafasında bilinçaltında bazı görüntüler var.
Anlamıyor tabii.
Çünkü bilinçaltı öyle
Bir yaratık var onun kafasında abla, açık söyleyeyim. Yaratık var değil mi? Öyle yani. Ya da korkulması gereken, kaçılması gereken bir şey var din deyince.
subliminal olarak verilen, ama onun da kendince, onun da mesela bir anlatımı var ya. Mesela ben e, bir kardeşimiz bana şey demişti ya, ben demişti gitmiş hani çok sevdiğimiz bir e, yine kendi ailemize yakın bir gruptan e, birilerinin arasına gitmiş, saçı da açıkmış diye daha çocukken düşün. E, oradayken mesela o kadar hırpalamışlar ki mesela din, din, din deyince böyle uzak duruyordu mesela. Şimdi bu, bu, bu değil yani uslup.
Yani üslup bu değil.
Evet. Aynen öyle.
O zaman ne oluyor? O zaman kaç, kaçırtıyorsun yani sen. Tam tersi e, günaha giriyorsun yani. Onun için yani e, şunu demeye çalışıyorum. Kavramları paylaşıyorsun. Diyorsun ki İslam diyorsun, herkesin kafasında başka bir İslam var. Allah diyorsun, herkesin kafasında başka bir Allah var. E, din diyorsun, başka bir din var. Peygamber diyorsun, herkesin başka kafasında başka bir peygamber var. Aleyhisselam.
Evet.
İşte bu e, hakikat ilmine vakıf olmamaktan ve siyer bilmemekten, e, peygamberimizin hayatını bilmemekten aleyhissalatü vesselam ve özellikle ahlakını
Evet.
ahlakını önemsememekten. Yani biz hep hep yapılan şeyler üzerinden bir yorum yapıyoruz ama Efendimiz ki aleyhissalatü vesselam Fetih Suresi dedin.
Evet.
Hazreti Ali'yi hani türkü böyle zafer türküsü çağırırken yapma hani hani onu uyarıp da ya Ali bir toprağı değil dünyayı fethetmek bir kişi bir, bir kişinin kalbini İslam'la fethetmekten daha şey değildir. Yani önemli olan bir kişinin kalbini fethetmektir diyor. Şimdi biz bunları dikkate almıyoruz.
Evet.
Biz hep zahir ve afak yani maddi, materyalist bir İslamiyet içinde yaşıyoruz.
Maalesef.
Materyalist bir anlayışın İslamiyeti ama ahlaki dönüşüm olmayan bir İslamiyet'in işte bu yüzden de ne oluyor? İçi boşaltıldığı zaman insanlar sanki güzel ahlak bahsettiğinde sana diyor ki ay diyor işte diyor şu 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 diyor mesela dünyada bir adamdan bahsediyor. Ne güzel ahlakı var ya senin Resulullah senin ahlak mı görmek istiyorsun Aleyhisselatü Vesselam'a bak, Hazretlere bak. Ama işte onu anlatabildim mi? Ama burada da bizim kendimizi eleştirmemiz lazım.
Evet.
Neden bu kardeşlerimiz kaçıyor yani burada?
Sonuna kadar öyle. Doğru.
Yani evet.
Doğru.
Evet.
Şimdi e, Hazret şöyle demiş. İlim Hak Teâlâ'nın sıfatı zatiyesidir.
Evet.
Ve cümle alem Hak Teâlâ'ya kuldur.
Evet.
O her şeyin maliki yani sahibidir. Onun için Hak Teâlâ Hazretleri ilim ile tecelli edip herkesin haline göre, burası çok mühim, herkesin haline göre, çünkü herkesin hali farklıymış.
Tabii.
Buradan bunu anlıyoruz ki el hak öyle, herkesin hali farklı.
Tabii.
Herkesin haline göre zat, sıfat ve fiillerini tarif eyler. İlim, hak ile halk arasında bir bağlılıktır.